Almanya'nın başkenti Berlin'de koronavirüs tedbirleri kapsamında kapatılan kafe ve restoranlar yeniden açıldı. Koronavirüs salgını ile zor günler geçiren Avrupa'da normalleşme adımları her geçen gün artıyor. Almanya'nın başkenti Berlin'de koronavirüs salgını ile mücadele kapsamında kapatılan kafe ve restoranlar iki ay aradan sonra yeniden tekrar kapılarını açtı. Hükümet, sosyal mesafe, maske ve hijyen kurallarına uyulması koşulu ile restoran ve kafelerin açılmasına izin verdi, açık büfe satışlara izin vermedi. İşletmeler kullanılan masaları ve yerleri her müşteri için yeniden dezenfekte edecek. İşletmeler müşterilerin adını, soyadını, telefon numarasını, geldikleri tarih ve saati girişte kayıt altına alacaklar. Yeni kurallar sabah altıdan gece yirmi ikiye kadar açacaksınız diyor. Tabi burada masalar arasındaki bir buçuk metre mesafe kuralı önemli. Girdiğiniz zaman hijyenik dezenfeksiyon olmalı. Elemanlar eldiven ve maskeyle çalışacak. Her müşterinin girişte kaydı yapılacak. Yine her kalkan müşteriden sonra masalar yeniden dezenfekte edilecek. Hükümet salgın döneminde gastronomideki yüzde on dokuz olan katma değer vergisini yüzde yediye indirmeyi planlıyor. Öte yandan Almanya'nın Kuzey Ren-Vestfalya ve Aşağı Saksonya eyaletlerinde restoran ve kafeler geçtiğimiz günler açılırken Bavyera ve Baden-Württemberg eyaletlerinde ise on sekiz Mayıs'ta açılması planlanıyor.
Heute ist der erste Tag, wo wir öffnen dürfen. Heute hat es die Regierung erlaubt, aufzumachen. Und wir haben heute jetzt, soweit es geht, alles umgesetzt, was uns vorgese- vorgesetzt wurde. Wir haben die Mindestabstände eingehalten, wir haben die Mindestabstände zwischen den Tischen, wir haben unsere halben Tische aus dem Laden sozusagen rausgeworfen. Wir haben neue digitale Speisekarten eingeführt, somit die Gäste auch keine Speisekarte mehr in die Hand nehmen müssen, sondern einen Q R-Code haben, wo sie mit ihrem Handy kontaktlos scannen können. Wir haben für jeden unserer Mitarbeiter Masken besorgt, Handschuhe besorgt, damit wir hier auch, so gut es geht, das, den Virus eindämmen können und den hier auf gar keinen Fall verbreiten.